Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün 24 Ocak Pazar 2021. Hava sıcaklığı 15 derecede. Hiç görmediğim kadar güzel bir gün. Ocak ayı için söylüyorum. Şu anda bulut güneşin önüne geldi. Güneş varken çok daha da güzeldi arı uçuşu. Yine şu anda çok güzel polen ve su taşıyorlar. Görüyorum kovanlarda muazzam bir polen gelişi var. Çok güzel. Bugün konuşmak istediğim konu kış kayıpları hakkında. Yani öncelikle ben kanaat önderi değilim bu işte. Veya bu iş bu şekilde yapılır, nasıl yapılır, böyle yapılır gibi bir iddiam da yok. Ben sadece nasıl hoşuma gidiyorsa, nasıl içime siniyorsa, aklıma yatan taraflarıyla beraber kendi tarzımı burada gösteriyorum, anlatıyorum, paylaşıyorum. Yani bu olayın asıl tabanı benim için bu platform. Geri kalan da mesela bakıyorum benim en fazla aldığım yorum birincisi maşallah diyenlerden, herkesten Allah razı olsun. Ben de onları görmesem de onların arıları için aynı şeyi söylüyorum. Hepsine maşallah diyorum. İşleri rast gitsin. Diğer bir yorum da, yani ikinci en fazla aldığım yorum da o çerçeveler fazla, ballı veya balsız fark etmez. O çerçeveleri kovandan al, arın hasta olur veya yavru çürüğü olur, arıyı sıkıştır. Bunu diyen arkadaşlarım da hepsi iyi niyetle söylüyorlar, beni düşündükleri için söylüyorlar. Bir art niyet yok, beni eleştirme maksadı da yok. Fakat bu yöntem bana göre batıl inanç. Yani doğruluğu ispatlanmamış, mesnetsiz bir şey gibi geliyor. Yani ben bu şekilde çalışmıyorum. Bana göre arıyı sıkıştırmak, eğer arı hasta değilse veya bala girişte yapılan bir taktik değilse, yani gelen balı alta değil de yukarıya taşısın gibisinden bir taktiksel amaç gütmüyorsa, yani arının doğasına ters bir olay. Çünkü arı fazla ballı çerçeveleri kovandan al diyen arkadaşlar mesela kendilerine sorabilirler. Arı dışarıdan bal topladığı dönemde yazın bu bal bana yeter deyip de bal toplamayı bıraktıkları var mı? Yok. Arının ballı çerçeveleri her zaman arının sigortasıdır. Yani arıyı sıkıştırmak bence yani işçilikten kaçmak gibi bir şey. Polenli arı geldi, kondu elime. Yorgun geliyorlar tabi. Ha, yine burada.
Arıyı sıkıştırmaya bence gerek yok. Yani hele hele sabit arıcılık yapan birisinin arıyı sıkıştırmasına gerçekten hiç gerek yok. Gün gelecek, yani arıcılarımız şeyden bahsetmeye başlayacak. Sabit olanlar bilhassa. Acaba iki katlı mı kışlatsam, tek katlı mı kışlatsam diye tartışmaya başlayacaklar. Gün olacak. Bence yani ileride böyle olacak. Ya arıyı sıkıştırmak varroa hasarına, yavru çürüklüğüne, koloni çöküşlerine bir tedavi değil. Arıcının kabahati bu. Mesela geriye doğru döndüğümüzde ya da işin en basiti, en daha gerçeği, çok önceki senelerde varroa insanoğlu yüzünden Apis mellifera'ya bulaşmadığı dönemlerde tabii ki arıcılık daha kolaydı ve daha uygun maliyetteydi. Şimdi daha zor ve daha pahalı. Çünkü yapmamız gereken işlemler var. Bunu yapmadığımızda varroa maalesef koloniyi çöküşe kadar götürebiliyor. Artı bizim de eksik uygulamalarımız. Şimdi dönelim bal dönemine. Arılar bal topladığı sırada herhangi bir varroa mücadelesi, bir besleme, hiçbir şey arılığın yakınından bile geçirtmiyoruz doğru olarak. Ama o dönemde varroa durmuyor. Ana arı dışarıdan gelen düzgün kaynakla beraber kışa güçlü girebilmek için, çünkü o biliyor kış döneminin nasıl olduğunu, kaynaklara ihtiyacı olduğunu, performansının zirvesine çıkıyor. Nüfusu kalabalıklaştırabildiği kadar kalabalıklaştırıyor. Varroa'nın üreme hızını çok çok geçiyor. Fakat baldan sonra günler kısalmaya başlayınca kış moduna girmeye başlıyor arılar. Yavru sahasını küçültüyorlar, etrafına poleni yaklaştırıyorlar ve bal kemeri oluşturuyorlar. Çünkü hareket kabiliyeti azalacağı için. Şimdi burada döngü değişmeye başlıyor. Yani terazi. Arı üreme hızı düşüyor, varroa'nınki onu geçiyor. Varroa aslında yani yaratılışı neyse onu yapıyor. Yani bu kendi bulunduğu coğrafyasında yıllar öncesinde bizim için bir zararlı değildi. Ne zaman ki geldi arılarımıza musallat oldu insanoğlunun yüzünden, bizim için zararlı oldu. Varroa mesela belli bir eşiği, bir yüzdeyi geçtikten sonra kanatsız arılar görmeye başlıyoruz. Bu kanatsız arıları fazla gördüğümüzde yani bilin ki bu koloni yakında gidecek. Biz işte varroayı temizlememişiz demektir. Mesela ben şöyle yapıyorum. Balı aldıktan sonra, yani 2 senedir yapıyorum onu. Güzel de verim aldım. Arıyı yavrulu ve yavrusuz olarak bölüyorum ikiye. Mesela baldan sonra bunu tek kata düşürünce bunun içindeki 4-5 tane yavrulu çerçeve, artık kaç tane varsa hepsini alıyorum. Yeni bir bölme yapıyorum başka bir tarafa. Buraya da mevcut ana arısını bırakıyorum. Ya da kendi yetiştirdiğim yaşlıysa eğer genç ana arıyı bırakıyorum.
Buraya sadece şey kalıyor. Balını aldığım çerçeveleri yalatması için üzerine bırakıyorum, ızgara üzerine. Onu indiriyorum buraya tekrar tabana. Oradaki arılarla beraber ve böldüğüm bölmeden geri dönen tarlacılarla beraber buradaki ana arı sıfırdan başlıyor yavrusuz bir halde. Ben bunu ilaçlıyorum ve çok güzel bu yoluna devam edebiliyor. Diğer tarafta böldüğüm yavrulu çerçeveleri de 21 gün 3 hafta bekliyorum. Ya icabında kendi ana arısıyla beraber yoluna devam etmesini tercih ediyorum ya da kendi ürettiğim bir ana arıyı ona tekrar kabul ettiriyorum. Ve ondaki yavrular da sökülünce tekrar varroa mücadelesi uyguluyorum. Varroa'dan bu şekilde kurtuluyorum. Yani baskılıyorum. Aslında varroa'yı %100 yok ettiğim yok. Baskı altına alıyorum. Ondan sonra tekrar kışın oksalik asit damlatma yapıyorum ve bir dahaki bal sezonunun sonuna kadar hiçbir ilaç kullanmıyorum arılarıma. Sadece biyolojik mücadele açısından arılı, erkek arılı gözleri, pupaları kesip alıyorum. İçindeki varroalarla beraber uzaklaştırıyorum. Onu da tavuklarıma veriyorum. Gayet onlar için de protein kaynağı oluyorlar. İyi oluyor. Şimdi varroa'yı bilmek lazım, arıyı da bilmek lazım. Varroa'yı yavrulu gözeneklerde temizleyecek bir ilaç formik asitten başka şu anda günümüzde yok. Belki yine formik asit özellikle başka ilaçlar da olabilir ama bunu çok iyi bilmemiz lazım. Ne o şeritler, ne o dumanlar, ne oksalik asit, ne başka bir şey. Kapalı yavru gözü içindeki varroa'ya hiçbir şey yapmıyor, yapamıyor. Sizin verdiğiniz ilaç ilk koyduğunuz andaki kapasitesiyle beraber 21 gün sonra yine aynı etkiyi tesir etmesi lazım ki yani bir temizlik olsun. Ama öyle olmuyor işte. Ben dediğim gibi kapalı kuluçkalı bölme yaparak ilk önce mevcutu yavrusuz konuma getiriyorum. Varroaları arının sırtında yakalıyorum. Diğer taraftan da yine yavruların sökülmesini bekliyorum. Onda da bu sefer yine yavrusuz dönemde varroaları arının sırtında yakalayıp mücadelemi yapıyorum. Diğer taraftan beslenmeye gelirse, ya bu arıların her biri, bu bir devlet. Bu da bir devlet. O da bir devlet, o da bir devlet. Bunların kendi ekonomileri var. Kaynakları var, nüfusları var, orduları var, çalışanı var, lideri var. Bunları fakirleştirmemek lazım kışa girerken. Bunlara yiyeceklerini aslında bol bol vermemiz lazım. Çünkü kaynakları ne kadar, geliri ne kadar iyi olursa bunların o kadar müreffeh olurlar, sağlıklı olurlar, iyi yaşarlar. Şimdi arıyı sıkıştırdın dört çerçeveye. Buna ne kadar kaynak verebilirsin? Ne kadar bal verebilirsin? Balını alırken iyi de vermeye gelince mi kötü? Yazık günah değil mi?
Bu arılara bir kere bol bol yiyeceğini kıştan önce vermek lazım. Öyle çok sıkıştırmak iyi değil bence. Bol bol yiyeceğini vermeniz lazım. Yani korkmayın, bu arı açılır da işte gider her çerçeveye yumurta atar, daha sonra onu bakamaz. Onu şöyle bakamaz. Varroa'dan hasar alır, alttan gelen nesil kanatsız doğar veya başka bir virüslere bulaşmış olur, hasta olur. Erkenden ölür, nüfus azalır hızlı bir şekilde. Suç ne? Fazla çerçeve değil işte. Bizim yapmadığımız varroa ilacı mücadelesi. Arılar bir de insanoğlundan çok daha önce dünyada, yeryüzünde bulunmuş canlılar. Yani o dönemlerde insanoğlu daha Adem, Havva yokken biri sıkıştırmıyordu bunları. Kendileri güneşin doğuşuna, batışına göre, günlerin uzalığına, kısalığına göre, sıcaklığına göre, bal mevsimine göre kendileri hepsi kendi ayarlanmış, belirli hatlar oluşturmuşlar coğrafi düzene göre. Yani o dediğim gibi bana göre batıl inanç. Yavru çürüklüğüne gelirsek, alttan yeni nesil gelmedi. Mevcut arılar da varroa bulaşıklığından ömürleri tükenmeye başladı. Yani öyle bir olur ki koloni çöküşü. Mesela yazdan sonra ben biliyorum, iki kattan balı aldıktan sonra tek kata düşüyor arısını arıcı. Görüyor orada arı kaynıyor böyle, sanki sütten, ateşteki sütün taşması gibi böyle kaynıyor alttan yukarı. Görüyor onu, diyor ki harika. Hem onu bölüyor hem de bu kadar güçlü arıya bir şey olmaz diyor, varroa mücadelesi yapmıyor. Çok büyük hata. Ya da olması gerektiği gibi yapmıyor. Varroa öyle bir sinsi ki varroa'nın bulaştırdığı hastalıklar. Tarlacı arılar, mevcut arılar bir başlıyor eksilmeye. Sadece bir avuç arı kalıyor. Ana arıyla beraber burada genç arı kalıyor. Onlar da düzeni çeviremiyorlar, çarkı çeviremiyorlar. Açıkta kalan kapalı yavrular da kışın sıcaklık eksiye düştüğünde, yani eksiye düşmesine de gerek yok. Yani 4'e 5'e düştüğünde hemen yavru çürüklüğü oluyor. Çünkü o arılar sımsıkı salkıma giriyorlar. Dışarıdaki çerçeveleri kapatamıyorlar. Ondan sonra arıcı başlıyor. Nemden oldu, ondan oldu, bundan oldu. Yani onlarla alakası yok. Kuraklıkla alakası yok, fazla çerçeveyle alakası yok, nemle alakası yok. Yağmurla, rüzgarla, çamurla onunla beraber bir alakası yok. Hele arı ırklarıyla hiç alakası yok. Arıyla hiç alakası yok. Tamamen sorumluluk arıcının kendisinde. Ben olaya bu şekilde bakıyorum. Ve bu şekilde de yapıyorum. Dediğim gibi ben kanaat önderi de değilim bu konuda. Çok fazla konuşulacak da şeyler var. Yani hepsi de aklıma gelmiyor şu anda.
Ama gönül ister ki yani varroasız bir arıcılık olsaydı da yani arıcılık bu kadar zor ve pahalı olmasaydı. Çünkü koloni çöküşü, yani sönen her bir koloni arıcının yani maddi zarardan daha çok yani içine çok acıtan bir olay. Yani ben birinin arısı öldüğü zaman inanın benim de içim acıyor yani. Çok üzülüyorum bu hayvanlara. Bir de şöyle de bir durum var. Mesela siz çok güzel, mükemmel bir şekilde sorumluluğunuzu yerinize getiriyorsunuz. Yani bunlar bize emanet bu canlılar. Sorumluluğunuzu yerinize getiriyorsunuz. Olması gerektiği gibi bakıyorsunuz. Bakımını eksik etmiyorsunuz. Fakat bir başka tarafta bu arıların uçuş mesafesinde olan bir başka arıcı sorumluluğunu yerine getirmemiş. Onun arısı ölüyor. Öldükten sonra soğukları yemişse kış döneminde oradaki kapalı yavrular yavru çürüklüğü oluyor. Veya varroalar orada hala yoğunlukta, yüksek sayıda, eşikten yukarıda. Sizin arılarınız gidiyor, oradaki kaynakları almak için o kovana giriyor. Oradan varroayı komple alıp buraya geliyor. Yavru çürüklüğü sporlarını komple alıp buraya geliyor. Veya bilinçsiz bir şekilde kimyasal kullanmışsa ve aşırı bir şekilde kullanmışsa, içerideki bala kalıntı karışmışsa o kalıntıyı da alıp gelip buraya getiriyor. Bu şeye benziyor. Yani bir insanın şu anda güncel olarak Covid'li olup da karantinada olması gerekirken hasta olduğunu bile bile bir toplu taşıma aracına girmesi gibi, bir asansöre girmesi gibi, maske takmaması gibi bir durum. Hatta birebir aynı yani sorumsuz arıcının yaptığı işlem. Çünkü uçuş mesafesindeki bütün sadece bu arılar değil, o arıların sorumluluğu da aslında bizde. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bu yorumlara istinaden böyle bir video çekeyim dedim. Kış ölümleri arının suçu değil. Arıyı sıkıştırmakla da çok alakalı değil. Ta bal dönemine gidip balı aldıktan sonra artık bizim yapmamız gerekenlerle alakalı. Bal mevsiminden sonra varroası uygun bir şekilde temizlenmiş olan arı, dışarıda da ballı çerçeveleri hazırlanılmış bir arı, kışa yani bir top, yani bir basketbol topu büyüklüğünde bir salkım oluşturacak nüfusla beraber, burada bir bu şekilde düşünün. Şuraları da ballı ve yine buralar. Bu nüfusla beraber varroası da iyi temizlenmişse bu arının sönme şansı sıfır.
Kıştan kesinlikle sağlam çıkar bu arı. Arıları böyle 3 çerçeve 4 çerçeve şeklinde yan yana doğru bölerek uzatmanın yerine böyle büyük bir salkım oluşturabilecek nüfusla ve yanlarında ballı çerçevelerle beraber güzel bir besinle beraber kışa soktuğumuzda bu arıya hiçbir şey olmaz. Bu arı ilkbaharda o kadar kıymetli olur ki bizim için. Diğerleriyle sürekli çerçeve verip sürekli besleme yaparak kekti, şuruptu uğraşmaktansa bu şekilde kışa girince inanın çok daha keyifli ve zevkli bir iş oluyor bu. Yani herkesin mutlu olmasını isterim, iyi arıcılık yapmasını isterim. Bol ballı, bereketli sezonlar geçirmesini isterim.